Değerli tarih dostları, Tarihin Seyir Defterinden programımızın bir bölümünde daha hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Programımıza hoş geldiniz. Dostlar, sizinle bir önceki programımızda Kabe muhafızlığı konusunu işlemiştik. Kayboyuna mensup olan Süreyç kabilesinin Arap Yarımadası'na göç etmesi ve buraya yerleşmesiyle beraber burada zamanla itibar ve saygınlık kazanması ve kazandığı itibar ve saygınlık sayesinde Araplar arasında son derece itibarlı bir görev olarak kabul edilen Kabe muhafızlığı görevini üstlenmeleri sürecini anlatmıştık. Dolayısıyla bu şekilde Kabe muhafızlığı görevi beş nesil boyunca Kayılar tarafından gerçekleştirilmiş. En son Pe- Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin risaleti ve mücadelesi sırasında bu görev ailenin lideri olan, aile reisi olan Osman bin Talha tarafından gerçekleştirilmişti. Dolayısıyla Osman bin Talha özellikle Mekke'nin fethi sonrasında İslamiyet'i daha önce kabul etmiş olmanın bir neticesi olarak bizzat Efendimiz tarafından emaneti ehline tevdi edin ayeti kerimesinin gereği olarak bu aileye bir toplum zalim olmadıkça bu görevi sizden asla almayacaktır hadis-i şerifi ile bu görevi bizzat kendisi vermiştir. Böylelikle asırlarca Süreyciler Kabe muhafızlığı görevini büyük bir liyakatle, samimiyetle yerine getirmeye çalışmışlardı. Evet dostlar, bu hikayeyi şöyle kısaca hatırlamış olmamızın sebebi bu günkü işleyeceğimiz Hazreti Osman'ın kılıcındaki sır başlıklı konu başlığımızla bağlantılı olmasıdır. Çünkü biz kutsal emanetler olarak bildiğimiz ve bugün Topkapı Sarayı'nda bulunan Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi sonrasında Hicaz bölgesinin kutsal topraklarının da yönetimini devralmasıyla birlikte İstanbul'a ulaştırılan ve bugün Topkapı Sarayı'nın Kutsal Emanetler Dairesi'nde sergilenmekte olan ve bu sergilenmekte olan malzemelerin arasında bulunan Hazreti Osman'a ait kılıç pek çok tarihçinin zihin dünyasını yormuş ve onlar arasında tartışılan bir konu olmuştur. Bunun en önemli sebebi de Hazreti Osman'a ait olan bu kılıcın üzerinde Kayılara ait olan ıyı olarak tanımlayabileceğimiz, bugün bildiğimiz sembolün kılıç üzerine nakşedilmiş olmasıdır. Dolayısıyla bu kılıç Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde envanter kayıtlarını geçirirken kutsal emanetler arasında gelmiş ve Topkapı Sarayı'na yerleştirilmiş bir e, kutsal emanet olarak kabul edilmişti. Fakat sonradan bilinen bir gerçek vardı ki bu kılıç kutsal emanetler arasında gelmemiş, bizzat Şeyh Edebali tarafından Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'ye emanet edilmiş bir kılıçtı. Dolayısıyla bu anlamda diğer kutsal emanetlerden farklı bir pozisyonu ve serüveni vardı. İşte bunu açıklamak zamanla ve Kayı boyuna mensup bir kılıç hüviyeti taşımış olmasının gereğini e, açıklayabilmek tarihçilerin zihin dünyasını oldukça zorlamıştı. İşte zamanla bu konu aydınlığa kavuştu. Şimdi biz de bu programımızda sizinle bu konuyu paylaşacağız. Dostlar, Osman bin Talha'nın Kabe muhafızı görevini yerine getirdiği dönemde tabii ki bütün diğer Türk boylarında olduğu gibi Süreyç kabilesinin de en önemli zanaatlarından, meslek alanlarından birisi demir işçiliğidir. Türkler bu konuda bir geleneksel zanaata sahiptir, beceriye sahiptir. Özellikle savaş aletleri, zırhlar, kılıç noktasında, bunların üretimi noktasında üstün becerilere sahiptir. Onların yapmış olduğu savaş aletleri son derece meşhurdur ve bu anlamda talep edilen, aranan bir markadır. Kayıların bir özelliği de üretmiş oldukları tüm savaş aletlerinin üzerine kendilerinin sembolü olan o ıyı damgasını mutlaka savaş aletlerinin üzerine nakşetmeleridir. İşte Kayı mensubu olan Süreycilerin önde gelen ve itibarlı saygın kişilik ve şahsiyetlerinden birisi olan kılıç ustası Ubeydullah, Hazreti Osman'ın halife seçildiği dönemde bizzat Hazreti Osman'a hediye edilmek üzere kendi elleriyle bir kılıç imal etmiştir. Ve bu kılıcın üzerinde yine bir takım ayetlerin yanı sıra Kayıların sembolü olan ıyı tamgasını da nakşetmiş ve kendisine kılıcı hediye etmiştir. Hazreti Osman da büyük bir e, iyi niyetle ve samimiyetle bu hediyeyi kabul etmiş ve halifeliği sürecinin içerisinde de bu kılıcı beline kuşanmıştır. Ancak malumunuz, bildiğiniz gibi Mısır'da çıkan bir ayaklanma sonrasında Hazreti Osman Mekke'de evinde Kur'an okurken şehit edilmiştir. Onun şehit edilmesi üzerine Osman bin Talha kılıcın emniyetini sağlamak üzere, manevi değeri çok yüksek çünkü Hazreti Osman'a ait bir kılıçtır. Onu emniyet almak üzere yanına almış. Daha sonra Hazreti Ali'nin halifeliği söz konusu olunca da kılıcı bu sefer bizzat Hazreti Ali'ye emaneten vermiştir. Böylelikle kılıç, Hazreti Osman'a ait olan kılıç Hazreti Ali'ye geçmiş oldu. İslam tarihinde ismen belirlenmiş bir Hazreti Ali'yi takip eden imamlar silsilesi vardır. Bu anlamda Hazreti Ali birinci imam kabul edilir. İşte Hazreti Ali'deki bu kılıç zamanla Hazreti Ali'den ikinci imama, ondan üçüncü, sonra dördüncü imama geçmiştir. Bu silsileler halinde emanetin devredilmesi sekizinci imam olan Ali Er Rıza'ya kadar devam etmiştir. Ali Er Rıza bu kılıcı aldıktan sonra kendisinin talebesi olan fakat bahsettiğimiz on iki imamlar silsilesine dahil olmayan Beyazıt Bistami Hazretlerine emanet etmiştir. Böylelikle on iki imamlar silsilesinden kılıç sekizinci imamdan itibaren bir sufi geleneğinin önderi olan Beyazıt Bistami Hazretlerine geçmiştir. Evet, Beyazıt Bistami Hazretlerine geçen bu kılıç dostlar, hemen kitabımızda bu Beyazıt Bistami Hazretlerinden sonraki silsileyi size aktaracağım. Onun talebesi olan Hasan Karakani Hazretlerine, Hasan Karakani Hazretlerinden Kasım Gürgani Hazretlerine, ondan Abdullah el-Ensari'ye, ondan Ebu Ali Fermani'ye, ondan da nihayetinde bir Türk tasavvuf alimi olan Ebu Ali Fermani'nin talebesi olan Ahmet Yesevi Hazretlerine geçmiştir. Ahmet Yesevi Hazretleri bu dönemde malum biliyorsunuz onun döneminde Anadolu'nun fethi gerçekleştirilmiştir. Anadolu'nun manevi fethi için bir takım alperenler, e, mana erenleri Anadolu'ya görevlendirilmiş ve gelip burada manevi fetihler gerçekleştirmiştir. İşte Has-, e, Ahmet Yesevi Hazretleri bizzat kendi talebesi olan Şeyh Edebali'ye kılıcı emanet etmiş ve Anadolu'nun manevi fethini gerçekleştirmek üzere onu da Ahmet Yesevi Hazretleri Anadolu'ya görevlendirmiştir. İşte dostlar, kılıcın Anadolu'ya gelişi bizzat Ahmet Yesevi Hazretleri vesilesiyle Şeyh Edebali eliyle gerçekleşmiştir. Anadolu'ya gelen Şeyh Edebali Hazretleri Bu gelişiyle beraber ilk önce Eskişehir İtburnu diye bahsedilen bölgeye yerleşmiş, buradaki manevi fetihlerini gerçekleştirerek gelen Türkmen boylarına sahip çıkmış, onlara İslam ahlakını anlatmış, bu topraklarda adaleti ve merhameti inşa etmek, Allah'ın hukukunca hükmetmelerini sağlamak adına manevi önderlik yapmıştır. İşte Eskişehir bölgesindeki bu çalışmalar sırasında Şeyh Edebali, Ertuğrul Gazi önderliğindeki Kayı boyuyla karşılaşır. Ertuğrul Gazi, kendisi için büyük önem ve değer taşıyan Şeyh Edebali'ye kendi boyunda ayrı bir yer ayırmış, ona büyük önem ve değer vermiş, bütün işlerinde ve özellikle kararlarında bizzat Şeyh Edebali ile istişare etmeyi kendisinin bir yönetim şekli ve tarzı olarak kabul etmiştir. Şeyh Edebali bizzat yine bu boyla beraber, yani Ertuğrul Gazi'nin önderliğinde Kayı boyunun Söğüt Domaniç Yaylası'na göç etmeleriyle birlikte onlarla beraber hareket etmiş ve Söğüt'e yerleşmiştir. Böylelikle Söğüt'te e, kendi dergahını kurmuş, buradaki manevi fetihlerine devam etmiştir. Dostlar, dolayısıyla zaten bizim geleneğimiz bu şekilde. Bu toprakların, Anadolu topraklarının bir Türk İslam coğrafyasına dönüşmesi sadece kılıç gücüyle değil, burada bizzat örneğini verdiğimiz gibi manevi liderlerin manevi fetihleriyle, onların ilim ve irfanıyla, onların ahlaki disiplinleri çerçevesinde yapılan mücadelelerle gerçekleşmiştir. Dolayısıyla ilim ve irfan bu fethin olmazsa olmaz boyutunu oluşturur. Evet, Ertuğrul Gazi özellikle oğullarını ki Osman Gazi'yi Şeyh Edebali'nin dergahına yönlendirmiş, onun manevi disiplini içerisinde eğitim görmesi ve o çarktan geçmesine önem vermiştir. İşte dostlar, malum biliyorsunuz Osman Gazi Şeyh Edebali'nin dergahında gecelediği bir gün bir rüya görür. Onun meşhur bir rüyası vardır. Bu rüyasında göğsünden bir çınarın çıktığını ve bu çınarın dallarının bütün bir dünyayı kapladığını, aynı zamanda yine gökyüzünde bir ayın varlığından bahseder ve bu rüyasını bizzat Şeyh Edebali ile de paylaşır. Şeyh Edebali, Osman Gazi'nin bu rüyasını yorumlarken ona der ki, o gördü, gökyüzünde gördüğün ay benim kızımdır der ki bu hatun e, mal hatundur. Dolayısıyla Aynı zamanda Osman Gazi'nin eşi olacaktır ileride. Ve sizin neslinizden gelen kişiler, senin soyundan gelen kişiler öyle büyük bir devlet kuracak ki bütün kainatı kuşatan bir İslam devletinin kurucusu olacaksınız anlamında rüyasını yorumlar ve bu anlamda onu müjdeler. Dolayısıyla işte bu müjdelemenin neticesinde Osman Gazi malum bildiğiniz gibi babasından sonra beyliğin sorumluluğunu alır. Bu sorumluluk çerçevesinde de devletin kurucu unsuru olarak ortaya çıkarken aynı zamanda Şeyh Edebali'nin hem bir e, damadı olur hem de o Şeyh Edebali kendisi bir danışman olarak kabul eder. Onun rehberliği ve kılavuzuyla bir büyük imparatorluğun kuruluşu gerçekleşir. Bu süreç içerisinde de işte Şeyh Edebali, hocası Ahmet Yesevi'den kendisine nesiller boyu aktarılarak gelen bu Hazreti Osman'a ait kılıcı emanet eder. Böylelikle bir kayı, kılıç ustası olan Ubeydullah ile eliyle imal edilen kılıç yıllar sonra, asırlar sonra hatta tam altı yüz kırk üç yıl sonra hatta bizzat yine bir Kayı boyu beyi olan Osman Gazi'nin eline geçer. Hatta rivayet odur ki Ertuğrul Gazi bu müjdeden, bu emanetten dolayı bir devletin kurucusu olacağına inandığı ve bu idealin bizzat oğlu eliyle gerçekleştirileceğine dair olan inancı gereği olarak bizzat oğlu Osman Gazi'ye Osman ismini vermesi de Hazreti Osman'a ait olan kılıcın emanetini üstlenmesinden kaynaklandığını da rivayet edilir. Dolayısıyla Hazreti Osman'la başlayan bu süreç Osman Gazi'nin elinde bir büyük imparatorluğun kuruluşunun müjdesinin gerçekleşmesine vesile olur. Bakın, Osmanlı tarihçisi olan Aşık Paşazade Osman Gazi'nin görmüş olduğu rüyayı Şeyh Edebali'nin yaptığı yorumu kendisi nasıl bir şiirle anlatıyor. Hidayet menzili nimet senindir. Ezeli ta ebed devlet senindir. Dualar nesline erden senindir. Döşede sofralar davet senindir. Nesep ve nesil ile burhan senindir. Cihanda olan devran senindir. Ki ünsü cinne hem ferman senindir diyerek adeta e, o Şeyh Edebali'nin yapmış olduğu yorumu böyle ihtişamlı bir ifadeyle, böyle bir e, şiirsel e, lirizmde e, kendisi de yorumlamış ve satırlara dökmüştür. Evet dostlar, böylelikle işte bu kılıç Osmanlı oğullarına geçmiş, Osmanlı ailesi de bu kılıcı büyük bir emanet olarak taşımış. Bu kılıcı aynı zamanda kendi misyonları, davaları, devletinin kuruluşunun bir e, e, gerekçesinin sembolü olarak kabul etmiştir. Ve her e, devletin başına Tahta geçişte bu kılıç bir sembol olarak Hazreti Osman'ın beline kuşanıldığı gibi her padişah tarafından kuşanılarak tahta geçirilmiştir. Yeri geldiğinde bu kılıç büyük cihat, seferberlik ilanlarında, Cihad-ı Ekber ilanında bizzat padişahlar tarafından minberde bu kılıçla çıkılmış ve bu kılıç kınından çıkarılarak dünyaya meydan okunmuştur. Dolayısıyla kılıçla minbere çıkmak, bu kılıçla hutbe okumak bir imparatorluk geleneği olarak davanın, idealin, bu yeryüzündeki devletleşme serüvenimizin gerekçesinin alameti ve farikası olmuştur. Dostlar, işte bir tarih şuuru ve bilinci içerisinde altı asır boyunca bu kılıç korunmuş ve günümüze kadar Topkapı Sarayı'nda gelmiştir. Bu kılıç bu anlamda bizim davamızı, idealimizi, devlet ve millet kimliğimizin şuurunu temsil eden, bize bu anlamda mesajlar veren çok önemli bir kutsal emanet olarak günümüzde de Topkapı Sarayı'ndaki yerini korumaktadır. İşte tarihçiler bu serüveni, bu kılıcın günümüze kadar ulaşmasındaki hikayeyi de günümüzde nihayetinde açıklamayı başarmış ve bu bağlamda gönlümüzde ve ruhumuzda yeni bir uyanışın ve dirilişin başlamasına vesile olacak bu hikayeyi bize aktarmayı başarmıştır. İşte bugün biz de sizler de bu hikayeyi paylaştık ki bu dava ve bu ideal hep canlı kalsın. Gelecek nesillere asla kaybolmadan aktarılsın ve milletimiz yeryüzünde Allah'ın hukukunca adalet ve merhametle devlet etmeyi, sefer etmeyi ve bu anlamda mücadele etmeye aşkını ve heyecanını hep yüreğinde korusun arzusundayız. Bizimle bu programı paylaşan, bu programda bizimle birlikteliğini esirgemeyen, zamanını ayıran tüm gönül dostlarını muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.